Selamünaleyküm gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, aleykümselam. Bugün sizlerle kitap okuma etkinliğine devam edeceğiz. Bugün iki video çekmeyi düşünüyorum, eğer müsaade olursa. Evet, bir Minecraft eğer çekebilirsem, bir de kitap okuma. Bugün kitap, şimdiki videomuz kitap okuma. Geçen hafta video çıkan arkadaşlar, biz burada örnek davranışlar sergiliyoruz. Siz de bu örnek davranışlara destek olmanız için kanala abone olun, like atın. Biz burada beynimizi, kelime dağarcıklarını güçlendiriyor. Daha çok daha çok güzel kelimeler, daha çok olumlu kelimeler edebilmeyi düşünüyoruz. Daha çok yani olumsuz konuşmamayı, olumlu konuşmayı öğreniyoruz. Sizler de olumlu konuşmak istiyorsanız kanala abone olun, like. İnsan genellikle başkasının sürmek istediği çamura kendisi boğar. Herkesin bayıldığı adamlar senin hoşuna gitmiyorsa o zaman anla ki basit bir insan değilsin. Saçmalıklar boş bir mantığın sayıklamasıdır. Hangi yaşta olursak olalım kendi çevirdiğimiz çemberin arkasında koşan çocuklarız. Zor olan kahramanca ölmek değil, kahramanca yaşamaktır. Her gösteriş soğuktur, ahlak gösterisi, gösterişi işe ise iğrençtir. İnsanı gözlerinden akabilen yaşların acısı değil, ruhunda hapsolan yaşlar zehirler. Menfaat sandalyeye benzer. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. Yüksek tepelerde hem yılana hem kuşa rastlayabilirsin. Fakat biri sürünerek, biri sürünerek öteki uçarak yükselmiştir. Gün doğmadan gecenin kalbinde neler neler doğar. Evet ama gece meydana gelenlere gündüz biz kendimiz sebebiyet veririz. Arkadaşlar bu arada gece gündüz derken yirmi bir Aralık, yani yarın en kısa gündüz en uzun geceyi yaşıyoruz. Ve üç aylar başlıyor. Tüm Müslüman aleminin üç ayları mübarek olsun. Allah daha nice oruçları göstersin. Daha uzun oruçları göstersin. İnsan, daha, Müslümanların daha akıllaşmasını, daha zeki olmasını sağlasın Allah'ım. Amin. Ve Allah bize güzel günler göstersin. Amin. Evet. İslam'a döndük. Şimdi. Şimdi de bir saniye. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için okuyoruz ki Elhamdülillah, tekrar ediniz beni, siz okursunuz bir daha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Ve bir elham üç kulvarlı okuyoruz. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Başta Hazreti Adem ve Hazreti Hazreti Adem babamız Hazreti Havva, Havva annemizden başlayarak gelmiş geçmiş tüm peygamberlerimizin, tüm ölmüş, tüm ölmüş Müslümanlarımızın ruhu için, son peygamberimize kadar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin ve şu ana kadar gelmiş geçmiş tüm ölmüş Müslümanlarımızın ruhu için El Fatiha. Arkadaşlar İmam'a döndük. Hayal ruhun gizli kapısıdır. Kötü fikirler hemen daima oradan gider. Girer. Bir şeyi söylemeden önce dokuz kere dilini ağzında çevir derler. Fe, fena istirahat değil. Zira üçüncü çevirmeye varmadan genellikle sessizliği tercih ederiz. Edebiyat dünyasına dikkat ettim. Herkes kendi seviyesindekini alkışlıyor. Kim alkışladığını söyle, hangi seviyedesin söyleyeyim. Şöyle veya böyle hiç zararı olmayan tek bir eğlence vardır, bir tatlı rüya. Her gelişi sevinç getiren tek misafir iyi talih. Saygı çoğu zaman korkunç, korkunun başka bir şeklidir. İnsanlardan ka- kaçan birisi olmak istersen insanların en bilgilisi. Biz bugün kaçıncı sayfaya kadar okuyacağız arkadaşlar? Ya elli ya elli beş ya da zaten bu kitap kaç sayfa? doksan dört sayfa. altmışa kadar okursak eğer otuz dört sayfa kalır. Yani altmışa kadar okuyabilirim. Uzun video olur yani. İnsanın kendisinden bahsetmesi kadar çirkin ve doğal bir hareket yoktur. Bir milletin aydınlarına gösterdiği saygının derecesi o milletin medeniyetinin ölçüsüdür. Fırtınanın yol açtığı hasar özellikle yükseklerde kendini gösterir. Onun için barış ve düzen herkesten daha çok iş başında olanlar için değerlidir. Eğlencede yalnız paylaşma vardır. Birinin yanında olma ancak acı ve yasta hissedilir. Gerçekten kurnaz olan birisi herkesi kendisinden daha kurnaz zaten zanneder. Göz gördüğüne ve kalp hissettiğine inanır. Çok yaşamak elimizde değil fakat adımızı çok yaşatmak elimizdedir.
Cezasız kalan hatalar halkın gözünde sevaba dönüşmeye başlar. Güzel bir fikrin en kuvvetli düşmanı aşırı tutkudur. Biz şu an kırk dokuz ellinci sayfadayız. kırk dokuzdayız yani. Geçmişi çiğnemek isteği hemen hemen bütün genç ayaklara hareket geçiren kuvvettir. Karnı açlardan çok kalbi aç olanlara acırım. Örümcek ağı da tuzaktır ama ancak sinekler için. Yani diyor ki örümcek ağı e, tuzak ama sadece insanlar için değil sinekler için de tuzaktır diyor. El şakası kötü, dil şakası daha kötü, kalem şakası hepsinden beterdir. Rahat etmek istersen ayağını yorganına göre uzat ve seni aşan düşüncelerle uğraşma. Gözü pekliğin en yüksek derecesi hiçbir yeni düşünceden korkmamaktır. Yalnız boş durana değil faydasız iş görene de tembel denir. Yani boş duran, boş oturana da tembel denir. Faydasız işlerle uğraşan, bu yani işe yaramayacak şeyler için uğraşan kişilere de tembel denir. Mesela bir diyelim telefona bakıyor ama telefonla beraber e, işe yaramayan iş yapıyor. O da tembel. Hem telefona bakıyor hem işe yaramayacak, faydası olmayan iş yapıyor. O da tembel sayılıyor. İki yüzlülük ve yobazlığın her türlüsü çirkindir fakat en çirkini yobazlık karşısında iki yüzlülük yapmaktır. Bir kadını her şeyiyle anlamak ister misin? Tanıdığı kadınlar hakkında neler düşündüğüne dikkat et. Herkesi kendisi gibi zannetmek kadınların özelliğidir. Kalbin müdahalesi olmazsa beyinlerin çarpışması asla zarar vermez. Olduğundan daha farklı görünmek isteyen olduğu kadar bile görünmez olur. Ahlakın değişkenliğine bir, bir delil daha. Bilimi kıskanan cahili kimse ayıplamaz. Halbuki kıskançlık her yönüyle ayıplanmıştır. Yanlışların en tehlikelisi ve en yaygını insanın kendisini yanlış tanımasıdır. Duyguları ile düşüneni ancak duyguları ile düşünenleri anlar. Gerçek zekanın her düşüncesinde gözün görmeyeceği kadar küçük de olsa bir şüphe çekirdeği vardır. Ağzı yalan söyleyenden çok gözü yalan söyleyenden korkarım. Medeniyete ve hatta kültüre kadar insan hayatında arabanın aranılınca gülünç bir tarafı bulunmayacak hiçbir şey yoktur. Arkadaşlar şimdi size, size belki de diyorsunuz neden kitap okuma videosu çekiyorsun diye. Arkadaşlar bakın bu kitap okuma videoları çok iyi bir şey. Size eğer edebiyat sınavı veya Türkçe sınavında sorsalar bir söz, onu öğrenmiş oluyorsunuz. Ya da şiir ya da diyelim bir öğretmen sordu size, sözlü sordu. Şiir ezberle dedi. Veya bir tane söz söyle dedi.
Şey, tiryaki sözleri gibi. Bunu öğrenmiş oluyorsunuz yani. Hep ben öğrenmiş oluyorum, siz öğrenmiş oluyorsunuz. Böylece kendimizi geliştirmiş oluyoruz. Daha bilgili olmuş oluyoruz. Bilgimizi geliştiriyoruz. Kelime dağarcığımızı geliştiriyoruz. Yani hep bu kitap okuma videoları sadece benim için değil. Tüm kitap okumak isteyen ama okumaya vakit bulamayan ama okumaktan yana olmayan herkes için. Kitap okumak zarar değil, faydadır, fayda. Bakın kitap okuyanlar ne oldu? Adalet peşinde koşuyor. Ama kitap okumayanlar ne oldu? İftira peşinde koşuyor. Zavallı baş yaşı kaç olursa olsun daima çocuktur. Rahat uyumak için şefkatten yapılmış bir yastık ister. Acı yaralar onlardır ki içlerinden kan değil gözyaşı akar. Beynin iyi çalışabilmesi için kalp tembel olmalı. Talihlerinden dolayı uçurum kenarında dünyaya gelenler vardır. Onlar için hayatta atılan her adım bir yaşam tehlikesi taşır. İyi niyetli faciaların en acısı yüksek görünmek istediğimiz göze gülünç görünmek. Beğendiklerini taklit edenler zannetme ki kendilerini beğenmezler. İnsan bilmediğinin düşmanıdır derler ama hiç bilmediği şeyin hararetli taraftarı olanları ben çok gördüm. Dili bir aslandır ama onu salıverirsen korkarım ilk olarak seni yutar. Vücudun acıları hayatın ruha verdiği derslerdir. Yağmur altında gülen ile ağlayan pek fark edilmez. Soyluluğun en yükseği de düşünce soyluluğudur. Sanatkar olmak istiyorsan eserinin güzelliğinden her zaman şüphe et. Sanatta en emin e, kurtuluş yolu insanın kendisine olan şüpheciliğidir. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber, kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Öğrenin. Bak kitap bile kurtuluş diyor. Kurtuluşun şehri Bilecik yazısı vardı. Onunla kaldırmışlar duyduğuma göre. Neyse. Kalp kalbe sığındı mı göz gözü kusuru göremez. Kütüphaneni ayak altına alırsan o sana bir zincir, kütüphaneni başında taşırsan o sana bir taç olur. Her zaman beraber olduğumuz varlıkların iyi yönlerinden daha çok kusurlarını düşünürüz. Onların değerleri ancak uzunca bir süre için onlardan ayrılınca anlaşılır. Gülüm, güzel bir gülümseme çoğu zaman solgunluğu sarışınlık eder. Hatıralar ihtiyarların, ihtiyar, ihtiyarlayan beynin koltuk değneğidir. Az rastlanan ve kıymetli insan örneği o kadındır ki güzel olduğu halde kendine baktırmak istemez. Soylu musun? Soy ağacını kağıt üstünde değil hayatında göster. Bugün ölür fakat yarın ölümsüzdür. Utanmasını bilmeyen pişman olsun, olmasını hiç bilmez.
Gözyaşlarını sessizlik içinde kurutmadan göstermemek onurlu olmanın gereğidir. Güzellikler sanatı sev- sevindirerek, çirkinlikler ise kötüleyerek yükseltir. Tutucu insanların gözünde her değişiklik bir gerileme eseridir. Size niçin fikir değiştiriyorsun diyenlere göğsünüzü gere gere şu cevabı verebilirsiniz. Çünkü kendim değiştiriyor, değişiyorum. Anlamamak ahmaklığın doğal cezasıdır ve bu ceza ahmaklara yeter. Yalanda baştan çıkarıcı bir uyanıklık görüntüsü vardır. Onun için zeki görmek isteyen bir kişi akılsızlık, akılsızlara kendini çok çeker. Genel kavramlar iyi gelişmeyi ve özel kavramlar da iyi idareyi sağlar. Hiçbir fikir, fikir yanlıştan doğup da güç ortaya çıkaramaz. Alnını ne kadar yüksek tutarsan o kadar yere sağlam basarsın. Şans beceriksizliklerin beceriye verdikleri isimdir. Müzik duyguların haykıran sesidir. Mutluluk dağlar gibidir. Ses verir ama kımıldamaz. Bekler ki sen ona gidersin, gidesin. En geveze kuş ümittir. Kalbimizde hiç susmaz. Boyun eğmenin fazlası genellikle başarısız insanların olumsuz bir isyan şeklidir. Kendine çok güveni olanın başkasına güveni az olur. Talihsizliğimize üzülenler işimizin doğru gitmesine sevinenlerden çoktur. Bununla birlikte başsağlığı mektubundan çok tebrik kartları alır. Başsağlığı dedi diyordu arkadaşlar. Buradan ölmüş tüm Müslümanlar için, tüm insanlar için, tüm Müslümanlar için, tüm ölmüş Müslümanlar için, dedelerim için, benim de dedelerim rahmetli oldu maalesef. Onlar için sizlerden üç kulüvallah bir elham okumanızı istiyorum ve tüm Müslümanların, hatta dedelerimin ruhuna gitmesini istiyorum. Bilmedikleri şeylerden bahsedenler dikkat ediniz, söz söylerken benzeri olmayan bir büyüklenme takınırlar. Kuvvetini hücumun ile değil savunman ile ölç. Ölümsüz olan yalnız bir şiir vardır, doğa. Ve yalnız bir şair vardır ki her zamanın, her zamanın şairidir, doğayı yaratan, yani Allah. Allah her zamanın şairidir. Allah. Allah Celle Celaluhu. Bir tekbir edelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin.
Ölçüyü aşmayan gençlik yarım yahut yalancı gençliktir. Yalnız seni sevenleri sevmek dostluk değil değiş tokuştur. Eskiden kızdığına şimdi gülüyor musun? Aklın artmış demektir. İnsanın kendini övmesi başkasını takdir edemeyişinin eksikliğini gösterir. Duygulara dayanan kafalar akla uygun şeylerle ikna edilemez. Mutluluk o kadar çok kişiden kişiye değişir ki seni mutlu eden komşunu mutsuz edebilir. İstediğim olmadıktan sonra dünya benim olmuş neye yarar? Zamanın en büyük eziyeti unutmak ve en büyük iyiliği de unutmaktır. Kıskancın sessizliği sizin üstün birisi olduğunuzun itirafıdır. Hürriyetin sağlanma, yaşa, hürriyetin yaşanmasının temeli kanundur. Sağ, sağlam hürriyet sağlam kanunlarda bulunur. Bazı adamlar doğuştan esirdirler. Öyle ki özgürlüğün havasını layıkıyla soluyamazlar. Körlüklerin en çirkini eski tanıdıkları görmemezliğe getirendir. Dil ruhun vatanıdır. Çok okumuş fakat hiç yaşamamış adam da hiç okumaksızın çok yaşamış adam kadar cahil sayılır. Beyin çifte mumla aydınlanır ve hayat ile kitaplar birbirinin karşılıklı yorumcusudur. Her büyük aşka dini duygular karışır. Aşkın büyük düşkünleri arasında hiçbir samimi dinsiz yoktur. En acınacak sanatkar eserini düzelttikçe kıymetten düşürendir. Kabiliyetin çok kuvvetli bacakları olabilir fakat ancak deha sahibi olanların kanatları vardır ve onlar uçabilir. Ahmaklar kendileri için her başarıyı mümkün görürler ama başkaları için her girişimi sonuçsuz kalmaya mahkum görürler. Sanat aleminde hücum daima zayıftan kuvvete, aşağıdan yukarıyadır. Özgürlüğün gerçek aşıkları esirler değil, özgür insanlardır. Çünkü özgürlüğü bile sevmek için tanımak gerekir. elli sekiz, elli dokuz, altmış arkadaşlar. elli dokuz okurum, altmışı bir dakika bir de. Dostluğu ortak yaşanan mutluluklar kuvvetlendirir ve ortak yaşanan felaketler zayıflatır. Çünkü acı yaratılıştan kendini düşünendir. İnsan gerçeği hayal ile karıştırarak yaşar, ayaklarımız yerde ise gözlerimiz göktedir. Her kadın ister ki sevdiği erkek bir tarih kahramanı yahut bir rahma, roman kahramanı olsun. Tövbe estağfurullah, tövbe rahman nereden çıktı? Güzel zenginlik gibi güzel fakirlik de mümkün olduğunca kendini gizleyen fakirliktir. İnsan kendi duygularını ifade etmeyen şiirleri tema, tamamıyla anlayamaz. Aşıklar toplum çemberinin varlığından ancak toplum onların buluşmasına engel olunca haberdar olurlar. Bir fakirden tanıdığı bir zengini sorunuz. Ya savurgan der yahut çingene. Fakirin gözünde tutulma zengin yoktur. Hürriyetten daha tatlı bir eser, esaret vardır. Aşk, toz diye küçümsüyorsun, halbuki o seni verem ederek öldürebilir. Sen ona hiçbir şey yapamazsın. Hatıralarımız diyoruz ve sanıyoruz ki onlar hayatımızın aklımızda tam kalan parçalarıdır. Halbuki her birinin altında unutulmaya gömülmüş binlerce parça haritamız vardır. Başkası düştü mü çürük tahtaya basmasaydı demi deriz. Kendimiz düşünce bastığımız tahtanın çürük çıkmış olmasından şikayet ederiz. Hayat bir aynadır. Sen ona gülersen o da sana güler. Bizde erkekler asırlarca yükselemedi. Çünkü kadını koydukları yerden yukarı salıvermek istemediler. Haksız şikayet kızdıracak yerde güldürür. Haklı şikayet utandıracak yerde kızdırır. İki düşmanımızın birbiriyle barışması bir dostumuzun bize darılmasından daha zararlıdır. Düşmanlarının hatalarını kullanmayan hünerden bahsetmesin. Evet arkadaşlar. Bu haftaki videomuz da sona erdi. İkinci video Minecraft olabilir. Geçen hafta arkadaşlar ben Minecraft çekecektim. Çekemedim. Yarım kaldı video. O da bitti. Yani yap, o kadar yaptığım boşa gitti. Sizinle beraber videoda çekecektim evi falan. Ama işte boşa gitti. Onları bu hafta eğer çekebilirsem gösteririm bir dahaki videomuzda. Eğer çekemezsem haftaya o da. Ve onu da göstermeyi düşünüyorum. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendi Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Kanala abone olun. Bay bay.